Bu görüntüler sosyal medyada kırk sekiz saat içinde elli milyon kez izlendi ve sonra aniden silindi. Amerikan Navy SEAL'lerinin şaşkınlık içinde izlediği bu operasyonda, onların imkansız dediği görevi başka bir ülkenin askerleri saniyeler içinde tamamlamıştı. Biz dünyanın en iyisiyiz, diyen Navy SEAL'lerin bu özgüveni, sadece kırk yedi dakika süren bir operasyonla sarsıldı. iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında, Norveç'in buzla kaplı dağ silsilelerinde tarihe geçecek bir tatbikat başladı. Kod adı, NATO Kuzey Fırtınası olan bu tatbikat, sadece bir eğitim değil, aynı zamanda uluslararası askeri dengelerin perde arkasında yaşanan sessiz bir güç gösterisiydi. Kar fırtınalarının gökyüzünü kör ettiği, eksi otuz derecelere varan soğuğun ciğerleri yaktığı bu coğrafya, sıradan askerler için ölümcül bir tuzak, elitler içinse gerçek bir sınavdı. Tatbikata on altı ülkenin özel kuvvetleri katılmıştı. Amerikan Navy SEAL timleri, yüzlerindeki profesyonel soğukkanlılıkla siperlerine ilerlerken, İngiliz S A S komandoları, geçmişten gelen gururlu miraslarını sessiz adımlarla taşıyordu. Ama aralarında bir ekip vardı ki diğerlerinden farklıydı. Kimliklerini gizleyen, sancaklarını bile dalgalandırmayan, sadece aralarındaki fısıltılarda geçen bir isimle anılıyorlardı. Bordo Bereliler. Tatbikatın açılışında NATO Özel Kuvvetler Komutanı General Patricia Hammond kürsüye çıkmış, keskin bir tonda şunları söylemişti. Bu tatbikat, yalnızca bir gösteri değil. Burada kimin gerçekten elit olduğunu objektif kriterler belirleyecek. Bu da tüm dünyaya, kelimelerin değil, sonuçların konuştuğunu gösterecek. Tatbikatın kuralları basitti ama zalimdi. Dört farklı görev, dört ölümcül senaryo, tek bir gerçeklik. Her bir özel kuvvet birimi aynı silahlarla, aynı iklim koşullarında, aynı engellerle karşı karşıya kalacaktı. Hiçbir ülkenin teknolojik avantajı, siyasi ağırlığı ya da propaganda gücü burada işe yaramayacaktı. Sonuçlar gizli kalacak, raporlar yalnızca NATO Üst Komutanlığı'nın kasasında saklanacaktı. Dünya kamuoyu ise yaşananlardan sadece kırıntılar, sızan birkaç görüntü ve fısıltılarla haberdar olacaktı. Ama o karlı zirvelerde yaşananlar, sadece bir tatbikat değil, ulusların sessiz rekabetinde yeni bir dönüm noktasıydı. Tatbikatın ilk görevi, karmaşık arazi navigasyonu olarak belirlenmişti. Bu görevde ekipler, on beş kilometrelik dağlık bir parkurda gece koşullarında ilerlemek zorundaydı. G P S gibi elektronik cihazları kullanmaları yasaktı. Yalnızca pusula ve harita ile parkur boyunca yerleştirilmiş kontrol noktalarını bulmaları gerekiyordu. Tüm ekipler aynı anda başlayacaktı. Görevi en hızlı şekilde tamamlayan ekip bu etabın galibi olacaktı. Başlama saati yirmi üç nokta sıfır sıfır olarak belirlendi. Hava sıcaklığı eksi on iki dereceydi. Kar kalınlığı kırk santimetreyi buluyordu. Amerikan Deniz Komandoları, başlangıç çizgisinde en gelişmiş teçhizatlarıyla bekliyordu. Özel olarak üretilmiş soğuk hava kıyafetlerini giymişlerdi. Ayaklarında kar için tasarlanmış botlar bulunuyordu. Ellerinde yüksek hassasiyetli pusulalar vardı. iki saat tam sıfır üç sıfır sıfır T işaret fişeği gökyüzüne fırlatıldı ve yarış resmen başladı.
NATO gözlemcileri, her ekibi kızılötesi kameralarla takip ediyordu. İlk saatlerde beklenen tablo ortaya çıktı. Amerikan Deniz Komandoları önde gidiyordu, İngiliz Özel Hava Hizmeti ikinci sırada ilerliyordu, Rus özel birlikleri üçüncü konumdaydı. Türk Bordo Bereliler ise ekranlarda görünmüyordu. Türk ekibini kaybettik, dedi teknisyen Çavuş Williams. Son kayıtları ikinci kontrol noktası civarındaydı. General Hammond kaşlarını çattı. Bir ekibi nasıl kaybedersiniz? Isı izleri yok, komutanım. Sanki yerin altına girmiş gibiler. Bu durum komuta merkezinde endişe yarattı. Araman kurtarma ekipleri hazırlanmaya başladı. Türk ekibinin bir sorunla karşılaştığı düşünülüyordu. Ama asıl sürpriz, beklenenden çok daha erken geldi. Saat sıfır bir otuzda Amerikan Deniz Komandoları yedinci kontrol noktasında ilerlemekte zorlanmaya başladı. Takım lideri Morrison telsize bağlandı. Arazinin zorluğunu hafife almışız. Kar kalınlığı arttı, ilerleme neredeyse durdu. sıfır bir kırk beşte Rus özel birlikleri de benzer bir sıkıntı yaşadı. Petrov'un sesi telsizden geldi. Hava koşulları ağırlaşıyor. Fırtına bastırdı. İngiliz Özel Hava Hizmeti ise daha dengeli görünüyordu. Takım lideri Fletcher düzenli aralıklarla rapor veriyordu. sekizinci kontrol noktasına ulaştık. İlerlememiz sorunsuz. Saat sıfır iki sıfır sıfırda ise tüm dengeleri altüst eden bir gelişme yaşandı. Komuta merkezinin telsizi çaldı. Bu kez duyulan ses Türkçeydi. Komuta merkezi, burası Bordo Bereli takımı. Son kontrol noktasına ulaştık. Görev tamamlandı. Teknisyen Williams inanamadı. Bu imkansız. Onlar radar ekranlarında bile görünmüyor. General Hammond derhal doğrulama istedi. Koordinatlarınızı bildirin. Yüzbaşı Kara'nın sakin ve tok sesi telsizden geldi. altmış beş nokta dört bin beş yüz otuz iki kuzey, on sekiz nokta iki bin yüz elli altı doğu. Son kontrol noktasında bekliyoruz. Komuta merkezinde derin bir sessizlik oldu. Verilen koordinatlar doğruydu. Türk ekibi gerçekten bitiş noktasına ulaşmıştı. sıfır iki on beşte helikopterden gelen doğrulama raporu sessizliği bozdu. Türk ekibi son kontrol noktasında. Beş asker de sağlıklı durumda. O sırada Amerikan Deniz Komandoları hala dokuzuncu noktadaydı. Önlerinde on bir kontrol noktası daha vardı. Morrison'un şaşkınlığı telsizden açıkça duyuluyordu. Bu nasıl olur? Bizden dört nokta öndeler. Saat sıfır dört otuzda yarış tamamlandı. İngiliz Özel Hava Hizmeti ikinci oldu. Rus özel birlikleri üçüncü sırada bitirdi. Amerikan Deniz Komandoları ise ancak dördüncü olabildi. Ve o gece, karlı Norveç dağlarında, sessizliğini koruyan bir gerçek kayda geçti. Bordo Bereliler, tüm dünyanın gözleri önünde hiçbir iz bırakmadan zirveye ulaşmıştı. Ama asıl şok ertesi sabah yaşandı. General Hammond, sonuçları açıkladığında hayret verici detaylar ortaya çıktı. Türk Bordo Bereliler, iki saat beş dakika. İngiliz S A S, dört saat yirmi üç dakika. Rus Spetsnaz, dört saat kırk beş dakika. Amerikan Navy SEAL, beş saat on iki dakika. Morrison itiraz etti. Bu sonuçlarda bir hata olmalı. Onları radar ekranlarında göremedik bile.
Yüzbaşı Kara'nın açıklaması basitti. Doğal kamuflaj kullandık. Kar ve doğal örtüyle iz bırakmadan hareket ettik. Radardan kaçınmak da görevin bir parçasıydı. İngiliz binbaşı Fletcher hayretini gizleyemedi. Bu teknik bizim eğitimimizde yok. Nasıl öğrendiniz? Anadolu dağlarında binlerce yıldır kullanılan teknikler, dedi Yüzbaşı Kara. Atalarımızdan öğrendik. İkinci görev, ilkinden çok daha çarpıcı geçti. Görev, şehir içinde çatışma tatbikatı adını taşıyordu. Norveç ordusu bu görev için özel bir yapay şehir inşa etti. Şehrin dar sokakları, barikatlarla kapatılmış caddeleri ve tuzaklarla güçlendirilmiş binaları gerçek bir savaş alanını andırdı. Senaryo gereği üç katlı bir binada beş rehine tutuluyordu. Binayı kontrol eden on iki silahlı militan vardı. Her özel kuvvet timi aynı senaryoyla karşı karşıya kaldı. Komuta merkezi görevi üç ölçüte göre değerlendirdi. Operasyonu tamamlamak için geçen süre büyük önem taşıdı. Rehinelerin sağlıklı şekilde kurtarılması zorunlu kılındı. Militanların etkisiz hale getirilme oranı dikkatle kaydedildi. Gözlemciler, tüm bu süreci kameralar ve takip sistemleriyle izledi. Her hareket saniyesi saniyesine kayda geçti. Bu görev yalnızca ateş gücünü değil, ekip uyumunu ve taktik zekayı da sınadı. Rehinelerin korunması, operasyonun en kritik unsuru oldu. Böylece şehir içinde yaşanabilecek bir çatışmanın küçük ama ölümcül provası tamamlandı. Amerikan Deniz Komandoları bu görev konusunda kendilerine son derece güveniyordu. Morrison ekibini toplayarak konuştu. Şehir içinde çatışma bizim uzmanlık alanımızdır. Fallucah'tan Afganistan'a kadar pek çok yerde şehir operasyonu yürüttük. Türk Bordo Bereliler ise hazırlıklarını her zamanki gibi sade ve sessiz bir şekilde tamamladı. Yüzbaşı Kara ekibini karşısına aldı ve şunu söyledi. Masum insanlar içeride bulunuyor. Onların güvenliği her şeyden önce geliyor. Simülasyon başladığında Amerikan Deniz Komandoları son derece saldırgan bir yöntem uyguladı. El bombası etkisi yaratan flash mühimmat kullandılar, aynı anda birden fazla giriş noktasından saldırı düzenlediler. Operasyonu on iki dakikada tamamladılar. Sonuçta on iki militan etkisiz hale getirildi. Ancak beş rehineden yalnızca üçü sağ salim kurtarıldı, ikisi ise yaralandı. Morrison görevden sonra özgüvenle konuştu. Bu bizim standart yöntemimizdir. Hızlı ve etkili davrandık. Sıra Türk Bordo Berelilere geldiğinde komuta merkezindeki generaller ve subaylar dikkat kesildi. Tüm gözler onların üzerinde toplandı. Türk ekibi binaya yaklaştığında ilk sürpriz yaşandı. Hiçbir saldırı başlatmadılar. Yüzbaşı Kara eline aldığı megafonla binanın içine seslendi. İçeridekiler, biz buraya size zarar vermek için gelmedik. Biz buradayız çünkü masum insanları korumak zorundayız. Komuta merkezindeki NATO gözlemcileri şaşkınlığa uğradı. General Hammond şaşkınlığını gizleyemedi. Bunlar ne yapıyor? Bu bir operasyon değil, tam anlamıyla psikolojik bir harekat.
Ama beklenmedik bir gelişme yaşandı. Henüz Bordo Bereliler binaya girmeden içeride hareketlilik başladı. Senaryoda militan rolü üstlenen oyunculardan ikisi kendi iradeleriyle silahlarını bırakarak dışarı çıktı. Yüzbaşı Kara derhal ekibine talimat verdi. Hiç kimse binadan çıkamayacak şekilde çevreyi kapatın. Teslim olanları güvenli alana alın. Sadece yedi dakika içinde içerideki militanlardan sekizi silahlarını bıraktı. Geriye kalan dördü için operasyon başlatıldı. Türk komandoların binaya giriş şekli daha önce görülmemiş bir yöntemdi. Ne patlayıcı kullandılar, ne duman bombası, ne de gürültülü bir saldırı. Sessizlik içinde, adeta gölge gibi içeri sızdılar. Her katı eş zamanlı olarak kontrol altına aldılar. Sonuç şaşırtıcıydı. sekiz militan teslim alındı, dört militan etkisiz hale getirildi. beş rehinenin tamamı sağ salim kurtarıldı. Hiç kimse yaralanmadı. Operasyon toplam on bir dakikada tamamlandı. Komuta merkezinde bir süre sessizlik hakim oldu. O an herkes şunu anladı. Bordo Bereliler yalnızca güçleriyle değil, yöntemleriyle de farklıydı. Üçüncü görev, uzun menzilli atış olarak belirlendi. Bin metre mesafeden, değişken hava koşullarında, hareket eden hedefler vurulacaktı. Her ekip en iyi nişancısını seçti ve on atış hakkı kazandı. Amerikan Deniz Komandoları Çavuş Michael Rodriguez'i seçti. Deneyimli bir keskin nişancıydı ve iddialı konuştu. on hedefin onuna da isabet garantisi veriyorum. Rus Spetsnaz'dan uzman çavuş Dimitri Volkov sahneye çıktı. Soğuk yüzlü ve sessiz bir profesyoneldi. İngiliz S A S'tan çavuş Thomas Wright ise Kraliyet Ordusu'nun en iyi nişancılarından biriydi. Türk Bordo Bereliler ise Teğmen Ayşe Demir'i seçti. Bu tercih NATO gözlemcilerinde şaşkınlık yarattı. Morrison alaycı bir fısıltıyla konuştu. Ciddi misiniz? Kadın bir atıcı mı? Petrov küçümseyerek ekledi. Bu işte fiziksel güç önemlidir. Kadın askerin burada ne işi var? Fletcher daha temkinliydi. Herkesin eşit şansı olmalı. Yüzbaşı Kara ise kararlılıkla cevap verdi. Teğmen Demir bizim en iyi nişancımızdır. Burada cinsiyet değil, yetenek önemlidir. General Hammond son noktayı koydu. Sonuçlar konuşacak. Atış alanında rüzgar saatte yirmi beş kilometre hızla esiyordu, hava sıcaklığı eksi sekiz dereceye düşmüştü ve kar hafif şekilde yağıyordu. İlk sırada Rodriguez vardı. on atış yaptı, sekizini tam isabetle vurdu, ikisinde hedefi kıl payı ıskaladı. Ardından Volkov geçti. on atışın dokuzunu tam isabetle vurdu. Üçüncü sırada Wright çıktı ve Rodriguez'le aynı sonucu elde ederek sekiz isabet kaydetti. Son olarak sıra Teğmen Ayşe Demir'e geldi. NATO gözlemcileri dikkatle onu izliyordu. Ayşe Demir sakin bir şekilde pozisyon aldı, tüfeğini ayarladı ve hava koşullarını hesapladı. Nefesini kontrol ederek atışlarına başladı. Peş peşe yaptığı tüm atışlarda hedefi vurdu. İlk mermiden sonuncuya kadar on atışın onunda da tam isabet kaydetti. Poligonda önce derin bir sessizlik oldu. Ardından alkışlar yükseldi. Ayşe Demir tüfeğini indirdi, dimdik durarak selam verdi. Rodriguez, Ayşe'nin yanına geldi, elini uzattı. Rodriguez, on atışın onunda tam isabet. Bunu daha önce hiç görmedim.
Biz genelde en fazla sekiz dokuz isabet yaparız. Tebrik ederim. Ayşe Demir, teşekkür ederim çavuş. Rüzgarı doğru okumak her şeyden önemliydi. Volkov sessizce yaklaştı, kısa bir süre Ayşe'ye baktı. Volkov, Rus eğitiminde dokuz isabet en iyi sonuç kabul edilir. Sen o sınırı aştın. Saygımı kazandın. Ayşe Demir, bunu tek başıma başarmadım. Arkadaşlarımın desteği olmadan bu noktaya gelemezdim. O sırada Yüzbaşı Kara ekibinin önüne geçti. Yüzbaşı Kara, Teğmen Demir, sen sadece takımını değil, ülkemizi de gururlandırdın. Burada herkes yeteneğinin önünde saygıyla eğiliyor. Ayşe Demir, görevim buydu komutanım. Vatan için en iyisini yapmak. Dördüncü ve son görev en zorlusu olacaktı. kırk sekiz saat hayatta kalma. Norveç'in en zorlu doğa koşullarında, minimum ekipmanla, yiyecek ve su olmadan kırk sekiz saat geçirme. Her ekip farklı bölgelere bırakılacak, belirlenen noktada buluşacaklardı. kırk sekiz saat sonra tüm ekipler belirlenen buluşma noktasına ulaştı. Sonuçlar herkesi şaşırttı. Amerikan Deniz Komandoları ilk gelen ekip oldu fakat iki askerleri ağır soğuk nedeniyle tıbbi müdahaleye ihtiyaç duydu. Türk Bordo Bereliler ise en son ulaşan ekipti. Ancak hiçbirinde sağlık sorunu yoktu. Kilo kayıpları çok azdı ve en ilginç olanı, yanlarında hala yedek yiyecek taşıyorlardı. Morrison şaşkınlıkla sordu. Bu nasıl mümkün olabilir? Yanınızda hala yiyecek var mı? Yüzbaşı Kara gülümseyerek cevap verdi. Biz doğada yaşamayı öğrendik. Doğa bizim için bir düşman değil, dosttur. Ayşe Demir söze katıldı. Karın altında yetişen otlar, ağaç kabukları, doğal su kaynakları. Anadolu insanı bunları kullanmayı bilir. Komuta merkezindeki gözlemciler, Türk ekibinin soğuk ve açlıkla başa çıkma konusundaki bilgisine hayran kaldı. Tatbikatın sonunda, final sonuçları açıklandı. Birinci Türk Bordo Bereliler, üç yüz seksen yedi puan. İkinci İngiliz S A S, üç yüz kırk bir puan. Üçüncü Rus Spetsnaz, iki yüz doksan sekiz puan. Dördüncü Amerikan Navy SEAL, iki yüz yetmiş altı puan. General Hammond sonuçları şöyle açıkladı. Değerlendirme tamamen objektif kriterlere dayanıyor. Hız, görevdeki etkililik, rehinelerin güvenliği ve çevreye uyum sağlama becerisi. Türk Bordo Bereliler bu alanların her birinde üstün performans gösterdi. Asıl büyük şok ertesi gün düzenlenen basın toplantısında yaşandı. General Hammond kameraların karşısına geçerek şu açıklamayı yaptı. Bu tatbikatın sonuçları, NATO Özel Kuvvetler doktrinine yeni bir bakış açısı kazandırdı. Geleneksel eğitim yöntemleri ile modern tekniklerin birleşimi, beklenmedik ve çarpıcı sonuçlar ortaya çıkarabiliyor. Amerikan basını bu sözlerden sonra sessizliğe büründü. Çünkü bu sonuç onlar için kabul edilebilir değildi. Tatbikatın ardından perde arkasında ilginç gelişmeler yaşandı. Pentagon'dan gizli bir talimat gönderildi. Bu sonuçlar kamuoyuyla paylaşılmamalıdır.
Ancak iş işten geçmişti. Basına sızıntılar başlamıştı. Sosyal medyada görüntüler hızla yayıldı. Sadece kırk sekiz saat içinde elli milyon kez izlendi. Ardından bu görüntüler aniden tüm platformlardan silinmeye başladı. Amerikan basını konuyu hiç gündeme getirmedi. Fakat internet çağında hiçbir şey tamamen gizlenemezdi. Kısa süre içinde aynı görüntüler başka platformlarda yeniden paylaşılmaya başlandı. Dünya kamuoyu şok içindeydi. Amerika'nın en seçkin birliği kabul edilen deniz komandolarının bu kadar açık şekilde geride kalması, uluslararası güç dengelerinin sorgulanmasına yol açtı. Bu tatbikatın sonuçları, basit bir yarışmanın çok ötesine geçti. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Rusya başta olmak üzere tüm büyük güçler, kendi özel kuvvet eğitim programlarını yeniden gözden geçirmek zorunda kaldı. Türkiye ise bu büyük başarıyı sessizlik ve alçak gönüllülükle karşıladı. Çünkü Türk askeri hiçbir zaman övünmek için savaşmamıştı. Onun mücadelesi daima vatan, millet ve hak için olmuştu. Yüzbaşı Kara'nın o gün söylediği sözler, NATO'nun resmi raporlarına bile geçti. Biz en iyi olduğumuzu kanıtlamak için değil, görevimizi en iyi şekilde yapmak için buradayız. Vatan bizden başarı değil, fedakarlık bekler. Ve dünya o gün anladı ki gerçek güç, yalnızca teknolojiye ya da silaha dayanmaz. Gerçek güç, ruhun derinliklerinde, inançta ve fedakarlıkta saklıdır. Türk Bordo Bereliler bu gerçeği bütün dünyaya göstermişti. Bu bir son değildi. Aksine, yeni bir başlangıçtı. Çünkü artık dünya Türk askerinin gücünü biliyordu. Ve bu güç, dosta güven, düşmana ise korku veriyordu.